İşgal, savaş ve terör. Afganistan tarihinin son kırk yılına bu üç kelime damga vurdu. Uzun yıllar savaştan ve çatışmalardan yorulmuş ülke şu günlerde kritik bir dönemece girdi. Amerika Birleşik Devletleri ile Taliban, Afganistan'da barış sürecini başlatması beklenen anlaşmayı resmen imzaladı. Yaklaşık on sekiz aydır devam eden müzakerelerin sonucunda imzalanan bu anlaşmanın detaylarında neler var? Gelin birlikte bakalım. Afganistan uzun yıllar güç rekabetinin hedef tahtasındaydı. Küresel güç olan her devletin enerji kaynaklarına, pazarlarına ve transnakil hatlarına egemenlik savaşı içerisine girmesinin en büyük darbe vurduğu ülke Afganistan oldu. Dünyanın iki süper gücünden biri olan Sovyetler Birliği'nin yenilmez denilen Kızıl Ordusu bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Afganistan'ı işgal etti. Afgan halkı çok kısıtlı imkanlara sahipti. Ancak tüm olumsuzluklara rağmen işler Kızıl Ordu'nun istediği gibi gitmedi. İşgal karşısında ayağa kalkan Afganlılar yabancı asker postallarını topraklarında görmekten öteden beri hiç haz etmediler. Ve yenilmez Kızıl Ordu Hindikuş Dağları'nda yıkıcı bir yenilgi aldı. Savaşta bir milyon insan hayatını kaybetti, üç milyon kişi yaralandı ya da sakat kaldı. Sovyetler Birliği ise küresel güç olarak bütün prestijini kaybetti. Batı dünyasının korkulu rüyası olan Kızıl Ordu, dünyanın en geri kalmış ülkelerinden biri olan Afganistan'da büyük bir hezimete uğramıştı. Süper güç denilen ülke Afganistan'da kağıttan bir kaplana dönmüştü. Sovyetlerin çekilmek zorunda kalmasının ardından iç savaş yaşayan ülke on bir Eylül hadiselerinin ardından Amerikan işgaline maruz kaldı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından kendisini tek süper güç ilan eden Amerika Birleşik Devletleri, dünya nüfusunun yüzde yetmiş beşinin yaşadığı Avrasya bölgesinde hakimiyetini ilan etmek istiyordu. iki binli yılların başında A B D'nin ekonomik geleceğinin Asya Pasifik ve Orta Doğu bölgelerinde yattığına dair tezler yayınlanıyordu. Aynı zamanda bölgede ağırlığını hissettirmeyen bir Amerika'nın ulusal güvenliğinin tehlikeye düşeceği sık sık tartışılan bir konuydu. Bu nedenle her iki bölgenin kontrolü için radikal ve kökten dinci İslam birer düşman efsanesi üretildi.
Good afternoon. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.
El-Kaide varlığı bahane edilerek Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'ı işgal etti. A B D tarihinin en uzun süreli savaşında on dokuz yıl geride kaldı. Taliban A B D'ye rağmen ülkenin neredeyse yarısının kontrolünü ele geçirmiş durumda. Analistlere göre güvenlik hiç olmadığı kadar kötü ve birçok Afgan meselenin birinci sorumlusu olarak Amerikalıları görüyor. Washington için Afganistan müdahalesinin maliyeti bir trilyon doları aştı. Bu süre zarfında üç Amerikan başkanı da Afganistan'da barışın tesis edileceğini vaat etti. Bu isimlerden sonuncusu mevcut Amerikan Başkanı Donald Trump'tı.
Great nations do not fight endless wars.
Trump yönetiminin Afganistan'daki savaşı bitirme kararının ardından Taliban'la müzakereler iki bin on sekizin Eylül ayında başladı. Taliban'ın müzakerelerdeki en temel şartlarından biri Amerikan askerlerinin Afganistan'dan çekilmesiydi. Washington tarafı ise El-Kaide ve DAEŞ gibi terör örgütlerinin Afganistan'da hiçbir şekilde faaliyet göstermemesini istiyordu. Barış süreci yeniden bozulmazsa anlaşmanın aşama aşama uygulanacağının altını çizelim. İlk aşamada Amerika Birleşik Devletleri ve Taliban arasında mahkum takası yapılacak. Kabil hükümeti beş bin Taliban savaşçısını, Taliban ise Kabil hükümetinden bin kişiyi serbest bırakacak. Öte yandan A B D yönetimi Taliban liderlerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından uygulanan yaptırımların kaldırılması için diplomatik girişimlerde bulunacak. Anlaşmada diğer dikkat çeken konulardan biri ise şu: A B D Afganistan'ın siyasi bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne ilişkin herhangi bir güç kullanma tehdidinden tamamen kaçınacak. Evet, Afganistan halkı savaştan bıkmış durumda. Anlaşmadan memnunlar. Ancak bu barış sürecinin başarıya ulaşıp ulaşmayacağı belirsizliğini koruyor. Son olarak şunu vurgulayalım. Barış sürecini yakından takip eden ülkelerden biri ise Çin. A B D'nin çekilmesiyle oluşan boşluğu dolduracak ülkelerden biri olarak görülüyor. Zira Afganistan, Çin'in bir kuşak bir yol projesinde kritik öneme sahip ülkelerden biri.